Aslı, iyi misin sen?
İyiyim. Ya bıraksana.
İyi değilsin sen. Bak bir şey mi oldu yoksa? Ne oluyor? Ha? Ne oluyor? Bir şey mi oldu? Bak Beyaz Show'a beraber gideceğiz, biliyorsun değil mi bunu?
Ya bir dur, bir dinle beni. Kolumu acıtıyorsun.
Aslı, bak beni dinle.
Bırak.
Beyaz Show'a.
Aslı'yı bırak. Beyaz Show benle gelecek.
Ya ne yapıyorsunuz? Durun.
Ben götüreceğim.
Ben götüreceğim.
Hayır, ben götüreceğim.
Ben götüreceğim.
Lan! Beyaz Show'a benimle gelecek.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Bana bulaşmayın.
Bulaşırsak ne olur?
Yeminimi bozdum. Görsel efekt kullanacağım.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Aduket! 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 Aduket!
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Canım sakin ol, tamam bir şey yok.
Bak abi dedik, el kaldırmayalım dedik. Çek elini o kızdan.
Ee? Allah'ını seven tutmasın. Yalnız ameliyatlı yerime vurmayın.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Okay yamaçta konmam var.
Aa, o ne demek lan?
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.
Bu anam içindi. Bu annem ve komşular için.
Artist misin oğlum sen?
Bir kere o eli bir indiriyorsun.
Durun yapmayın. Kavga etmeyin.